Esselamu Aleyküm sevgili öğrenciler. Bulmaca çözümü dersimize hoş geldiniz. Sizleri selamların en güzeli olan Allah'ın selamı ile selamlıyorum.
Vakti kuşanmak etkinlikleri kapsamında 9. bulmacayı çözüyoruz arkadaşlar. Açıklamaları okuyarak bulmacayı çözünüz. Soldan sağa 2. 5 vakit namazın farz kılındığı mübarek gecenin adı nedir? M harfiyle başlıyor. 5 vakit namazın farz kılındığı gece arkadaşlar Miraç gecesi. Recep ayının 27. gecesidir. Soldan sağa 5. Kur'an-ı Kerim'i tecvid kurallarına uygun olarak en hızlı okuma şekli nedir arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim'i tecvid kurallarına uygun olarak 3 türlü okuyuş şekli vardır. En hızlı, en yavaş ve orta hızda okuyuş olmak üzere 3 türlüdür. Bunlardan en hızlı okuyuşu soruyor. H harfiyle başlıyor. Ha'dır. En yavaş okuma tertil, orta hızda okuma tedvir olarak isimlendiriliyor. Soldan sağa 6. Temizlik, maddi ve manevi temizlenmek için kullanılan kavram. Evet, temizliğin diğer adı T harfiyle başlıyor. Taharet. Maddi ve manevi temizlik için kullanılan bir kavramdır taharet. Soldan sağa 10. Farz, vacip ve sünnet dışındaki ibadetlerin genel adı nedir? Farz, vacip ve sünnet dışındaki ibadetlerin genel adı nafile, nafile ibadetler deniyor. Soldan sağa 11. Her türlü iyilik ve güzellikler için kullanılan kavram nedir? Her türlü iyilik ve güzellikler için H harfiyle başlıyor. Hasenat. Hasen güzel demek. Hasenat güzellikler, iyilikler çoğulu olarak ifade edilen bir kavramdır. Hasenat. Soldan sağa 14. Dinen zengin olanların Ramazan ayında fakirlere vermeleri vacip olan mali ibadetin adı nedir? Dinen zengin olanların Ramazan ayında fakirlere vermeleri vacip olan ibadetin adı F harfiyle başlıyor. Fitre. Soldan sağa 15. Sürekli hastalık veya yaşlılık sebebiyle oruç tutamayanların her bir oruç için fakirlere vermeleri gereken mali ibadet nedir? F harfiyle başlıyor. Sürekli hastalığı var veya yaşlılık sebebiyle, ihtiyarlık sebebiyle orucu tutamıyorsa bu kişiler her bir oruç için bir fidye verirler. Bu mali ibadete fidye deniyor. Fidyenin miktarı da bir fitre miktarındadır. Bir fitre miktarı kadardır. Yukarıdan aşağıya 1. Namazın dışındaki farzlarından bir tanesi.
Evet arkadaşlar, V harfi başı vakit. Namazın dışındaki farzlardan bir tanesi. Altısı dışında, altısı içindeydi namazın 12 farzından. Yukarıdan aşağıya 3, fakir ve yoksullara az veya çok maddi yardımda bulunmak suretiyle yapılan nafile ibadet. Evet, S harfiyle başlıyor arkadaşlar. Az veya çok maddi yardımda bulunmak. Sadaka. Yukarıdan aşağıya 4, Peygamberimize farz olan ve ümmetine sünnet olan gece namazı nedir? Peygamberimize farzdır, ümmetine nafiledir, sünnettir. T harfiyle başlıyor. Teheccüd. Teheccüd namazı yani gece namazıdır. Bir müddet uyuduktan sonra kılınır iki rekat olarak. Peygamber Efendimiz de farzdır, ümmetine sünnettir yani nafiledir. Yukarıdan aşağıya 7. Kameri ayların yani hicri ayların yedincisi olan ay. 3 aylardan birisi. Evet, R harfiyle başlıyor. 3 ayların birincisi Recep. Recep ayı. P harfiyle yazdırıyoruz Türkçe'de. Orijinali B harfiyle Recep şeklinde hadis-i şerifte geçiyor. Yukarıdan aşağıya 8. Namaza başlarken okuduğumuz cümleye verilen isim. Namaza ne ile başlıyoruz? T harfiyle başlıyor arkadaşlar. Tekbir. Bu tekbirin adı nedir? Namaza başlama tekbirinin özel bir adı vardır. Namazın aynı zamanda rükünlerinden, farzlarındandır. İftitah tekbiri. Yukarıdan aşağıya 9. Kur'an-ı Kerim'i tecvid kurallarına ve usulüne uygun olarak okumak. Tilavet. Tilavet. Kur'an-ı Kerim'i tecvid kurallarına uygun olarak, usulüne uygun olarak okumak tilavet kavramıyla ifade ediliyor. Yukarıdan aşağıya 12. Ramazan ve Kurban Bayramı'ndan önceki güne ne ad verilir? Ramazan ve Kurban Bayramı'ndan bir gün önceki gün A harfiyle başlıyor. A, R, F. Arefe günü diyoruz. Yukarıdan aşağıya 13. Hac ve umrenin vaciplerinden olan Safa ve Merve tepeleri arasından gidip gelme şeklinde yapılan ibadetin adı nedir? <clears throat> S harfiyle başlıyor. Say, yani koşmak, gidip gelmek demektir. Böylece haccın vacipleri de yerine getirilmiş oluyor. Bulmacamız da tamamlandı. 15 soruda 15 doğru cevabı ve yıldızı aldık. Bulmacamızı bu şekilde tamamladık arkadaşlar.
Bugünkü dersimiz de burada sona erdi arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketleri cümlenizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun.